Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Engin Erdem. Bu videodaki konumuz gerçekten tasarımı ve performansıyla sizin de beğeneceğiniz bir oyuncu bilgisayarı. Asus'un C E S iki bin yirmi dörtte tanıtmış olduğu bu bilgisayar Asus R O G serisine ait Zephyrus G on altı. Bugün sizinle beraber bu ürünün kutu açılışını beraber yapacağız. Evet, kutumuzu açarak incelememize başlayalım. İlk bu yukarıdaki kartonu kaldıralım. Daha sonra Daha sonra bu kutuyu açarak başlayalım. Muhtemelen bunda şarj adaptörü var. Bunu kenara koyalım, bakacağız. Sonra laptopumuzu çıkartalım. Bunu da buraya koyalım. Şöyle bir toparlayalım. Şimdi bu kutuyu açarak başlayalım. Evet, tahmin ettiğim gibi zaten başka bir şey olamazdı. Şarj adaptörü var. Başka bir şey var mı? Bir de bunun ek kablosu var. Başka da herhangi bir şey yok sanırsam. Evet. Bunu kenara koyalım. Laptopumuzun kutusunu açmaya başlayalım. Evet, şeffaf bir korumayla sarılmış Asus R O G Zephyrus G on altı bizleri karşılıyor. Gerçekten oldukça hafif ve ince. Şimdi bu şeffaf korumayı açalım. Evet, özelliklerini yazdığı bir bant ile bizleri karşılıyor. Gerçekten malzeme kalitesi çok güzel. Kutu içerisinde başka bir şey var mı diye bakıyoruz. Ürünün faturası ve diğer kitapçıklar. Bunları da kenara koyalım. Kutudan başka herhangi bir şey çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, kutu açılışı videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu ürünün oyun performansı videosu da yakın zamanda YouTube kanalımızda olacaktır. Başka videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.